Herkese merhaba arkadaşlar. 8 Eylül Salı Kocaeli programıyla bir aradayız. Kocaeli'de 9 tane koşunun olduğu bir program var arkadaşlar. 2 tane altılısı olacak Kocaeli programının. Birinci altılısı birinci koşuyla beraber saat 5'i çeyrek geçe, ikinci altılısı arkadaşlar dördüncü koşuyla beraber saat 7'de başlayacak. Ben yine her iki altılı programı ile ilgili yine takip ettiğim safkanlardan bahsedeceğim. Yine her ayak için özellikle 2-3 tane safkanı ön plana çıkarmaya çalışacağım. Yine siz de takip ettiğiniz safkanları da ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında arkadaşlar Kocaeli programı için değerlendirmeye çalışalım. Kocaeli programı akşam koşacak, gündüz programında dediğim gibi Ankara var. Ankara için de arkadaşlar ben yine bir önceki videomda yorumlarımı yaptım. Yine takibini yapmak isteyen arkadaşlarımız onu oradan takip edebilirler. Gündüz programında Ankara, akşam programında Kocaeli var. Kocaeli'nin birinci altılısı da birinci koşuyla beraber saat 5'i çeyrek geçe başlayacak ki handikap 16'da dişilere mahsus koşacak olan bu koşuda 3 ve yukarı İngilizleri izleyeceğiz. 1200 metre mesafe kumda 11 tane safkanı start alacağı bu koşu için ben yine özellikle Mehmet Kaya ile beraber iyi bir uyum sağlayacaklarını düşündüm. 2 numaralı Defen var arkadaşlar. Etkili bir yarış yapmasını bekliyorum. Çok kaliteli bir safkan, bilindiği gibi birçok kez de verdiğim bir safkan. İnandığım da bir safkan. Her ne kadar son yarışlarında isteneni verememiş olsa da grubun müsaitliği ön plana çıkarttığında etkili bir yarış yapacaktır. Bence muhakkak denenmeli. Daha sonrasında 3 numaralı Smart Diamond ki Murat Gündüzeli ile beraber start alacak safkanın son birinciliği çok gösterişliydi. Çok etkili güzel bir yarış çıkardı safkan. O formunu koruduğunu düşünüyorum. O yarışın tekrarlaması durumunda yine bu müsait grubu değerlendirecektir, denenmeli. Daha sonrasında arkadaşlar bu iki safkan bir tık bende önde olsa da 6 numaralı Rio Blande Ali Kaçmaz'la beraber ve 5 numaralı Benelux arkadaşlar Mertcan Çelik idaresinde benim şanslı göreceğim diğer safkanlar olacak. Özellikle 2 ve 3 diyorum. Daha sonrasında arkadaşlar 5 ve 6 numaralı safkanlarında günün ilk ayağı için arkadaşlar değerlendirmek doğru olacaktır diye düşünüyorum. Günün dediğim gibi ilk ayağı için. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise maiden bir koşu var. 3 yaşlı İngilizleri izleyeceğiz. 1900 metre mesafe kumda. 13 tane safkanı start alacağı bu koşu için yine benim ön plana çıkarmak istediğim 2 tane safkan var. Bunlardan ilki arkadaşlar 10 numaralı Zıtraves olacak ki Nevzat Avcı ile beraber start alacak bu El Korodar yavrusunu bilindiği gibi birçok kez önerdim, birçok kez de verdiğim bir safkan. Özellikle son ikinciliği oldukça başarılıydı. Kendini bulduğunu düşündüğüm kaliteli safkandan artık yarın için müsait grubu değerlendirip meydana veda etmesini bekliyorum. İlk şanslı safkanımdır 10 numaralı Zıtraves. Rakibi noktasında burada özellikle 2 numaralı Brentwood arkadaşlar Kadir'le beraber start alacak olan safkan son iki yarışında güzel yarışlar çıkardı ki Offley White yavrusu bilindiği gibi Kapak'ın performansı dikkat çeken bu safkandan etkili bir koşu gelecektir. Bence muhakkak şansı olacağı bir yarışa çıkıyor. Her ne kadar 10 ve 2 numaralı safkanları ben biraz ön plana çıkarmış olsam da arkadaşlar günün bence zor ayaklarından biri. Dengeli bir grup. Yine burada 1 numaralı Benim Zaferim, 3 numaralı Catch It Right'ım, 4 numaralı El Raimundo gibi safkanlarında ben şanslı olabileceğini düşünüyorum. Hatta birçok safkana yine bu ayak için şans verebiliriz. Dediğim gibi 10 ve 2 numaralı safkanları muhakkak değerlendirelim. Daha sonrasında bütçemiz dahilinde yine at eklemeye çalışalım arkadaşlar günün ikinci ayağı için.
Günün 3. ayağına geldiğimizde ise aynı zamanda 7'li Palase'nin de başlangıç ayağını oluşturacak olan bu koşu kısa vade 7'de koşacak 4 yaşlı Arapları izleyeceğiz. 1900 metre mesafe kumda. Burada 5 tane safkan start oluyor. Bilindiği gibi ben birçok kez verdiğim, çok da beğendiğim bir safkan olan 3 numaralı Korkmaz Efe'nin ben yarın için arkadaşlar sevdiği kaba kum performansıyla beraber Kadir'le beraber bu grubu geçeceğini, kolay bir birincilik elde edeceğini düşünüyorum. Hem birinci altılı için hem de 7'li plase için arkadaşlar 3 numaralı Korkmaz Efe'nin kuponlarda yalnız bırakılabileceğini düşünüyorum. Safkan bilindiği gibi İstanbul'a götürüldü. Önemli sentetik yarışlarında yine önemli performanslar sergiledi ki aslında sevdiği kaba kuma tekrar dönmüş oldu bugün için. Ben Safkan'ın sevdiği pistte etkili bir yarış yapacağını düşünüyorum. İyi bir yarış yapıp yarın için bu grubu geçeceğine inandığım 3 numara Korkmaz Efe dediğim gibi arkadaşlar hem 7 plasede hem de 1. altı için kuponda yalnız bırakacağım. Günün 4. koşusu aynı zamanda 2. altının başlangıç ayağını oluşturacak olan bu koşu handikap 14'te koşacak ki 3 yukarı İngilizleri izleyeceğiz. 1800 metre mesafe kumda 13 tane safkanın start alacağı bir koşu. Arkadaşlar bence günün ilk ayağı sürprize müsait gördüğüm ayaklardan biri. Burada özellikle kaliteli, en azından grup içinde kaliteli olacak 2-3 tane safkan çok ağır kilolu koşuyor ki diğer safkanların da çok uygun kiloya start alacak olması grubun biraz sürprize müsait olduğunu düşündürüyor bana. Burada özellikle 2 numaralı Özgür Reis Daniel Kaya ile beraber her ne kadar 62 kilo gibi ağır kiloyla start alacak olsa da etkili koşacaktır. Yine 4 numaralı Star Scream yine Furkan Yüksel'le beraber yine etkili koşmasını beklediğim diğer bir safkan. Burada 2 ve 4 bir tık önde duruyor dediğim gibi ağır kilolu olmalarına rağmen ama rakibi noktasında burada 10 numaralı Parsaklı Atakan uygun kilosuyla beraber Mertcan Çelik'le beraber değerlendirilmeli. Yine aynı şekilde etkili uygun kilosuyla dikkatimi çeken 13 numaralı Anita Black, güzel bir Virvinev'in yavrusu olan Safkan Sercan Tırpa idaresinde şans verilebilir. Daha sonrasında 8 numaralı Alice yine 51,5 gibi çok uygun bir kilo start alacak olan Safkan'ın son dördüncülüğü fena değildi. Yine denenebilir. Hatta yine ağır kilolu Safkanlardan 3 numaralı Strata'da arkadaşlar geniş kuponlar için şans verilebilir. Dediğim gibi günün ilk ayağı bence sürprize müsait arkadaşlar. Bütçemiz dahilinde en çok at yazacağımız ayaklardan biri olsun. Ben özellikle burada 2, 4 ve 10 numaralı Safkanlardan etkili bir yarış bekliyorum ama daha sonrasında 10, 13 ve 8 ve 8, 13 ve 3 numaralı safkanlara da arkadaşlar şans verebiliriz günün ilk ayağı için. Günün ikinci ayağına geldiğimizde ise handikap 15'te izleyeceğimiz 4 yukarı Arapları 1200 metre mesafe kumda izleyeceğiz. 14 tane safkanın start alacağı bu koşu için ben yine özellikle 2-3 tane safkandan çok bahsedeceğim ki bunlardan ilki 6 numaralı Bas Gaza olacak. Güzel bir Kayseri temsilcisi olan safkan ara sonrası bir yarış gördü. Çok zorlanmadığı bir yarışta güzel bir altıncılık çıkartan safkan daha da hedef gördüğü bu koşuda ben iyi bir yarış çıkaracağını, yarın için bu grubu geçebileceğini düşünüyorum. Ben de ilk şanslı safkandır. Uygun kilosuyla beraber 51,5 kilo gibi çok uygun bir kiloyla start alacak olan safkandan etkili güzel bir yarış bekliyorum. Hatta günün ikinci ayağında arkadaşlar kazanmasını beklediğim bir safkan olarak gözüküyor. Rakibi noktasında 4 numaralı Tualp yine Muhammed Bir Bilgin'le beraber etkili koşmasını beklediğim diğer bir safkan. Daha sonrasında 7 numaralı Aper yine Onur Yıldız'la beraber start alacak olan bu safkandan da iyi bir koşu gelecektir arkadaşlar. Bu 3 safkan bende bir tık önde. Dediğim gibi özellikle 6, Daha sonrasında 4 ve 7 numaralı safkanları şanslı görüyorum. Hatta yerimiz varsa arkadaşlar her ne kadar ilerlemiş yaşına rağmen 10 numara Eren Bilge'yi de Daniel Kaya ile beraber, hatta ağır kilolu kusursuz gücü de Fırat Arslan'la beraber geniş kuponlarda şans verilebilir. Ama özellikle arkadaşlar tekrardan sıralamayı vereyim. Özellikle 6 diyorum. Daha sonrasında 4 ve 7 numaralı safkanları şanslı görüyorum günün ikinci ayağı için. Günün 3. ayağına geldiğimizde ise şartlı 4'te izleyeceğimiz 2 yaşlı İngilizleri 1200 metre mesafe kumda izleyeceğiz. 8 tane safkanın start alacağı bu koşu için. Ben 2 tane safkandan bahsedeceğim ki bu iki safkan da bu grup için yeterli olabileceğini düşünüyorum ki bunlardan ilki arkadaşlar 4 numaralı Kinaret. Bilindiği gibi ilk startından beri bahsettiğim safkan. Önemli bir kısrak olduğunu düşünüyorum. Önemli bir dişi olduğunu düşünüyorum. Bu safkanın ilk yarışında da bahsetmiştim. Son yarışında çok gösterişli güzel bir yarış kazandı. İlk defa çıkacağı kaba kumlarda ben uyum sağlayabileceğini düşünüyorum. İyi bir yarış gelecektir. Bence muhakkak Saadettin Poyraz'la beraber denenmeli. Daha sonrasında 1 numaralı Rukurak yine Mehmet Kaya idaresinde start alacak safkanın neredeyse kötü yarışı yok. Güzel bir apron yavrusu olan bu safkandan da ben iyi bir koşu bekliyorum. Burada 1 ve 4 numaralı safkanlar gruptan bence bir tık ayrılıyor. Bu iki safkanı muhakkak değerlendirelim. Daha sonrasında yine takip ettiğiniz safkan varsa arkadaşlar günün bu ayağı için eklenebilir. Günün 4. ayağına geldiğimizde ise kısa vade 6'da 3 yaşlı İngilizleri 2000 metre mesafe kumda izleyeceğiz. 7 tane safkanı start alacağı bu koşu için bilindiği gibi son iki yarışını kazanarak gelen buraya ve üzerindeki jokey Selim Kaya ile beraber kazanarak gelen 5 numaralı Mavi Kılıç bilinen bir stili var. Önde kurduğu sert tempo ile yarışı sonlarında da direnip güzel yarışlar kazanıyor ki son yarışını yine çok gösterişli kazandı. Yine bu mesafedeydi. Sonlara kadar hem numarasını aldığı yarışın sonlarda da arkadaşlar rakiplerini hiç yanına yaklaştırmamıştı. Ben her ne kadar grup biraz daha sertleşmiş olsa da ben etkili koşacağını düşünüyorum. 5 numaralı Mavi Kılıç Selim Kaya ile beraber bence şanslı, çok formda olan safkandan yine etkili güzel bir yarış gelecektir. Tabi dediğim gibi grup biraz daha sertleşti. Önemli rakipleri var ki bunlardan ilki 3 numaralı Zladipor. Bilindiği gibi Gökhan Gökçe ile beraber start alacak olan safkanı birçok kez verdiğim bir safkan, beğendiğim bir safkan. Özellikle kaba kum uzun mesafe yarışlarında fark yaratabilen bir safkan bence kesinlikle denenmeli. Daha sonrasında 6 numaralı Secret Bulut Ali Kaçmaz idaresinde start alacak olan bu safkandan da ben yine iyi bir koşu gelecektir diyorum. Özellikle 5, daha sonrasında arkadaşlar dediğim gibi 3 ve 6 numaralı safkanların şanslı olabileceğini düşünüyorum günün bu ayağı için. Günün 5. ayağına geldiğimizde ise handikap 17'de izleyeceğimiz 4 yukarı Arapları 1900 metre mesafe kumda izleyeceğiz. 8 tane safkanın start alacağı bu koşu için ben bir tane safkandan bahsedeceğim. Yarın için zaten kuponunda bu safkanı yalnız bırakacağım arkadaşlar. Bu da 7 numaralı Atik Soylu olacak. Onur Öztürk'le beraber start alacak bulan safkanın tam mesafesinde koşuyor. Uygun kilosuyla beraber her şey safkanın lehine gibi gözüküyor. Ben yarın için müsait bulduğu bu grubu önemli rakiplerinde kilo avantajı olduğunu düşündüm. 7 numaralı Atik Soylu'nun yarın için müsait bulacağı bu gruptu. Kolay kazanacağını düşünüyorum arkadaşlar. Günün Kocaeli programının günün ikinci altılısının arkadaşlar 5. ayağında 7 numaralı Atik Soylu'nun Onur Öztürk'le beraber ben geçilmeyeceğini, dediğim gibi kuponlara da rahatlıkla yalnız bırakılabileceğini düşünüyorum günün 5. ayağı için. Günün son ayağına geldiğimizde ise maiden bir koşu var. 3 yaşlı İngilizleri izleyeceğiz 1900 metre mesafe kumda. 14 tane safkanın start alacağı bu koşu için arkadaşlar yine özellikle bahsedeceğim ilk safkan 1 numaralı Bartu Efe olacak. Güzel bir safkan olduğunu düşündüm. Selim İpek'le beraber start alacak olan bu safkan hemen hemen her yarışında bir şekilde iyi koşuyor ama istenen o birinciliği elde edemiyor. Yani şimdi müsait grupta start alma avantajıyla beraber etkili koşacaktır, denenmeli. Daha sonrasında 5 numaralı Hızlı Han, Murat Gündüzeli ile beraber iyi koşmasını beklediğim diğer bir safkan Saadettin Poyraz'la beraber start alacak olan 9 numaralı Visegio arkadaşlar son ikinciliği çok başka olan safkandan yine etkili bir yarış gelecektir. Yine son olarak arkadaşlar yer olanlar için yine 14 numaralı Prenses Merida Furkan Yüksel'le beraber güzel bir takıt yavrusu olan bu safkanın da şanslı olabileceğini düşünüyorum. Özellikle 1, 5 ve 9, daha sonrasında arkadaşlar 14 numaralı safkanın da şanslı olabileceğini düşünüyorum günün son ayağı için. Arkadaşlar Kocaeli programı ile ilgili yorumlarım benim bu şekilde. Varsa yine takip hatlarınızı ekleyerek en iyi oyunu kurguyu yapma noktasında değerlendirin diyorum. Şimdi arkadaşlar herkese bol şans diliyorum.